Selamlar arkadaşlar. Bugün Bleach'in yeni kaptan komutanı Kyoraku Shunsui hakkında konuşuyorum. Şimdi hemen videoya geçeyim. İyi seyirler. Shigenaga Yamamoto'nun ölümünün ardından ondan sonraki en güçlü kişi olan Shunsui kaptan komutan konumuna yükseldi. Bunu hepimiz biliyoruz. Bilmeyenler spoiler'ı çoktan yemiş oldu. Karakter olarak nedense bana hep son derece sempatik gelmiştir. Umursamazlığı, savaşmaya bakış açısı, gereksiz şiddetten kaçan yanı ve alaycılığı, üstelik kadınlara olan düşkünlüğü onu havalı bir karakter haline getiriyor. Bunun yanında kendine olan güveninin verdiği bu umursamazlık onun gücünü sınırlarını da belirlemeyi son derece zorlaştırıyor. Yamamato'nun onu tercih etmiş olması da bu durumun en büyük kanıtlarından biri. Karakter kendinden emin ama aynı zamanda kibirli bir de değil. Gündelik kargaşadan uzak duruyor. Ayrıca gücünün farkında ve kendisini geçebilecek kadar güçlenebilecek tek kişinin Hitsugaya olduğunu düşünüyor. Tam adı Shunsui Sakuranosuke Kyoraku Nojiro olan bu adam yüksek rütbeli bir soylu ailesi olan Kyoraku ailesinin ikinci oğlu. Kyoraku Nojiro da zaten Kyoraku ailesinin ikinci oğlu demek. Sakuranosuke de her şeyi gizleyen, ele geçiren anlamına geliyor. on bir Temmuz doğumlu, bir doksan iki boyunda, seksen yedi kiloluk yapılı bir adam kendisi. Son derece karizmatik bir karakter tasarımı var. İlerleyen süreçte edindiği tecrübelerle görünümünde gözle görülür değişimler oldu. Zanpakuto'sunun adı Katen Kyokotsu. Seride iki parça olan iki Zanpakuto'dan biri. Diğeri Ukitake'nin Zanpakuto'suydu. Biri daha kısa, diğeri biraz daha uzun iki parçadan oluşan bir Daisho kılıç çifti. Kılıçlardan biri hıza dayalı, diğeri ise güce dayalı saldırılar için kullanılıyor. Shikai halinde uzun bir ilahi söylenmesi gerekiyor. Birbirinin aynı görüntüye sahip siyah iki Çin palası görünümünü alıyorlar. Zanpakuto'su aslında Shunsui'nin umursamaz ve tembel karakterinin tam tersi şekilde onu bir şeylere mecbur eden türde bir özelliğe sahip. Kılıcın çocuk oyunlarını gerçeğe çeviren yeteneğinin kuralları mutlaktır ve Shunsui de dahil bu kurallara uymak zorundadır. O yüzden Shunsui gerekmedikçe savaşmaktan kaçınıyor. Shunsui kılıcın yeteneği için kazanırsan yaşarsın, kaybedersen ölürsün. O kararsız biridir diye belirtiyor. Oyunları gerçeğe çeviren bu kılıcın yetenekleri de eski oyunlara dayanıyor. Yakan top oyununu temsil eden yeteneği Sero'lara bile karşı koyabilecek güçte olan Bushogama. Bu yetenek rüzgar temelli olduğundan kılıcın doğası açıklanana kadar rüzgar temelli bir silah olduğu sanılıyordu. Takaoni yani dağ şeytanı ise Stark ile olan savaşında kullanıldı. Bu oyunda en yüksekte olan kişi kazanıyordu. Kageoni ise gölge şeytanı. Gölgesinin üzerine basan kişinin kaybettiği bir oyun. Bu oyun içerisindeyken Shunsui gölgelerin içinde hareket edebiliyordu. Ayrıca gölgeleri kontrol ederek yönlendirebildiği son derece havalı bir haldeydi. Ironi ise renk tabanlı bir oyun. Kesmek istediğiniz rengi kılıca fısıldadığında düşmanın üzerinde o renk dışında hiçbir şeyi kesemiyorsunuz. Ölümcül bir darbe bile rengin dışındaki şeylere küçük hasarlar verebiliyor.
Bu oyunda riski ne kadar yüksek tutarsa hasar da o kadar fazla oluyor. Kendinde olan renkler yüzünden de zarar görebilme ihtimali var sonuçta. Squid Game'de popüler olan yeşil ışık, kırmızı ışık oyunu da tabii ki bu Zanpakuto'nun oyunlarından biri. Seçilen kişinin görüş açısında hareket etmemek gerektiği gibi onlara doğru ilerleyen savaşçı Reiatsu izlerini takip ediyor. Kakeo Kuri ise gölgelerin gücünü arttırarak ardıl görüntüler oluşturmasını sağlayan bir yetenek. Ancak bu oyunda yerdeki gölgelere bakmak zorundalar. Hala daha Bankai'ye gelmedim. Adamın sadece Shikai'si bile bu kadar çeşitli yetenekler barındırıyor. Bankai'sini kullanmaktan hoşlanmamasının en büyük nedeni ise kuralların nihai olması. Takım arkadaşlarının yeteri kadar uzakta olması gerekiyor. Çünkü Bankai'si büyük bir umutsuzluk içeriyor. Bankai adı Katen Kyokotsu Karamatsu Shinju. Shikai formundaki kılıçlarını yere saplayarak siyah kök benzeri dalların çevreye yayılmasına neden oluyor. Bu sürede Zanpakuto ruhu olan Katen Kyokotsu da arkasında beliriyor. Bankai Shunsui için her zaman son çare olmuştur. Yani kullanma sayısı çok azdır. Bankai'nin özel yeteneği ise serbest bırakıldığında çevreyi büyük bir aura kaplıyor. Aura içerisinde olan herkesin çevreyle ilgili algısı değişiyor. Kasvetli, karamsar ve karanlık bir hava oluşuyor. Melankoli ve umutsuzluk hissetmelerine sebep oluyor. Shunsui'nin Bankai'si tıpkı Shikai'sinde olduğu gibi çeşitli yeteneklerle dolu. Ancak Bankai'de sıralı bir hikaye var. Birinci perde. Tamerai Kaizu no Wakachai. Shunsui ve rakibinin vücutlarında açtıkları yaralar birbirleriyle paylaşılarak aynı şekilde ortaya çıkıyor. Shunsui bunu partneriyle aynı yaralardan muzdarip olduğu halde ölemeyen bir adamın hikayesine benzetiyor. İkinci perde. Zanki no Shitone. Rakibin vücudunun her yerinde siyah noktalar beliriyor. Onların bolca kanamasına neden oluyor. Böylece rakibin psikolojik olarak kötü etkilenmesini sağlıyor. Shunsui Bankai'sinin hikayesinde adamın partnerini yaraladıktan sonra utanç duymasına, yere çökmesine ve tedavi edilemez bir hastalığa yakalanmasına benzetiyor. Dankyo no Fuchi. Bu yetenekte büyük miktarda su hem Shunsui'yi hem de düşmanı içine hapsediyor. İkisinden biri bu Reiatsu'dan çıkana ya da boğulana kadar bu şekilde devam ediyor. Shunsui hikayede kendilerini sulara bırakan bir çift olarak bahsediyor. Son perde ise Hitokiri Basami Chizome no Nodobue. Shunsui kılıçlarını kınına soktuktan sonra rakibin boğazını birçok kez beyaz ipliklerle sarıyor. İpler gerilmeden önce boğazlarında kafalarını uçurmadan genişleyen derin bir kesik bırakıyor. Hikayeyi tamamlarken ise Shunsui bunu şöyle tarif ediyor. Pişman olan adamın partnerinin onun ricalarını görmezden gelerek acımasızca boğazını kesmesine benziyor. Bankai yeteneği birbirini tamamlayan bir hikayeden ibaret. Son çare olarak kullanmaya uygun son derece tehlikeli ve uğraştırıcı bir Bankai'ye sahip. Dediğim gibi bu durum karakterine çok ters olsa da ister istemez gücünün büyüklüğüne çok uyuyor. Zayıf noktası ise yine Bankai'sinden kaynaklanıyor. Çünkü karamsarlık ve umutsuzluk çevresini etkilediği gibi onu da etkileyebiliyor. Ayrıca Zanpakuto'sunun ruhu savaşma havasına girene kadar Bankai'sini tam anlamıyla kullanamıyor. Şuraya küçük bir de bilgi bırakayım. Seride en uzun Bankai ve Shikai komutu Shunsui ve Ukitaka'ya ait. Ana dilde Ukitaka'nınki en uzunuyken İngilizce çeviride Ukitaka'nın komutu kısaltılmış, Shunsui'ninki de uzatılmıştır. Shunsui'nin teğmeni Nanao da aslında onun kuzeni. Abisi Ise klanının lideriyle evlendikten sonra Nanao doğmuş. Ise klanı aslında çok ilginç bir yere ve tarihe sahip. Belki bir videoda kısa da olsa anlatırım.
Uzun zamandır böyle direkt karakter odaklı bir video yapmamıştım. Eğer isterseniz ara ara bunu yapabilirim. Siz Shunsui Kyoraku hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumları bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz.